Merhaba sevgili dostlar, hepinize hayırlı günler diliyoruz. Güzel bir gün diliyoruz. Çocuk ve Biz programına hoş geldiniz diyoruz. Bugün programımızda anne babaların ailedeki şüphesiz yerleri çok önemli ama bugün özellikle baba ihmalinin çocuk eğitiminde ve çocuğun psikolojisinde açtığı yaralardan, ihmalin çocuk üzerinde nasıl tesirleri olduğundan bahsedeceğiz. Spotlarımız var. Aynı zamanda bizlere sorularınızı, görüşlerinizi yöneltebilirsiniz. Hem canlı yayınımıza katılarak ikinci bölümde hem de aynı zamanda mesajlarınızı bize internet aracılığıyla ulaştırabilirsiniz. Dost çocuk yazıp bir boşluk bırakıp arkasından 3834'e mesajını yazdıktan sonra 3834'e gönderebilirsiniz. Bekliyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi hocam, çocuk yetiştirmede baba ihmalinin sonuçları dedik. Bundan bahsedelim dedik. Herhalde önce babanın aile içindeki yeri ve öneminden bahsetmek ve babanın çocuklar üzerindeki tesirlerinden bahsetmek gerekiyor. Yani ailede babanın ne gibi görevleri var, ne gibi tesiri var, baba neler yapar ki olmadığı zaman o boşluk çocuk üzerine nasıl tesir uyandırabilir üzerinden herhalde gitmek gerekiyor. Çocuklar babayı model alıyorlar. Babalar ailenin aynı zamanda toplum ile görünen bir bağı, toplum ile görünen bir yüzü. Yani baba bir aslında aynı zamanda ailenin temsili görevini yapıyor. Yani bir aileden bahsettiğimizde işte falan aile dediğimiz zaman önce baba akla geliyor. Temsili bir görevi var babanın. Çok böyle örnek alınacak her yönden toplumda nasıl var olduğuyla alakalı bir misyonu var babanın. Bu yönüyle çok önemli herhalde. Aynı zamanda eş olarak çok önemli. Eşine iyi davranması ve güzel bir eş olması yönüyle babalık yönü var. Bunu açmak lazım. Yani iyi bir eş olduğu zaman nasıl iyi bir baba olunuru da açmak lazım.
Evet.
Aynı zamanda herhalde iyi örnek olması hem çocuklarına hem topluma ve çocuğunu güzel bir şekilde yetiştirmesi gibi aslında bir dizi görevlerden, niteliğinden, babanın niteliğinden bahsedebiliriz.
Evet.
Bu açıdan baktığımızda neler söylersiniz?
Şimdi kimin oğlusun, kimin kızısın diye sorulduğunda bir evlat, kızımız veya oğlumuz babasının ismini zikrederek filancanın oğluyum, kızıyım diye göğsünü gere gere söyleyemiyorsa ne kadar zor bir durum.
Hazin bir durum.
Değil mi?
Evet.
Hazin, üzüntü verici bir durum. Yani babalar bunu dikkate almalılar. Bunu dikkate almalılar. Şimdi ben şahsen babamla iftihar ediyorum. Onun oğlu olmak, öyle mi?
Ben de. <laughs>
<laughs> Yani bilmem. <laughs>
Ben de iftihar ediyorum babamla. <laughs>
Şimdi yani babasından bir insanın bahsederken güzel duygular duyması ve başını önüne eğmemesi, başını önüne eğmemesi ne kadar güzel bir şey değil mi?
Evet. Hı hı. Evet.
Yani senin bu girişinden ben şimdi bunu çıkardım. Babalar ona göre düşünmeli.
İki oturup bir düşünmeli.
Bence en güzel miraslardan birisi budur.
Evet.
Ben işte onun oğluyum.
Hı hı.
Ben onun kızıyım. Madem ki babayla anılıyor, anneler bundan dolayı hiçbir eksiklik hissetmezler.
Evet.
Ama anneler eksiklik hissedebilirler. Eğer beyleri eksikse bundan dolayı bir sıkıntı duyabilirler.
Evet.
O zaman böyle durumlarda ne yapmalı? Bunu ayrı konuşuruz ama şimdi babalara sesleniyoruz.
Hı hı.
Eşlerinizi ve çocuklarınızın, eşlerinizin ve çocuklarınızın başını önüne eğdirmeyin.
Hı hı.
Onlar göğüslerini gere gere şöyle rahat bir şekilde desinler ki benim eşim filanca, benim annem, babam filanca diye.
Evet.
Şimdi peki burada en önemli söz Peygamber Efendimizin sözüdür bu konuda.
Hı hı.
Bir baba çocuğuna güzel terbiyeden daha iyi bir miras bırakmamıştır.
Evet.
Şimdi çocuk yetiştirmede baba ihmali, bizim başlığımız bu.
Hı hı. Hı hı.
Çocuk yetiştirmede, çocuğu terbiye etmede.
Hı hı.
O zaman baba, peki ben babayım, ben ne olmalıyım, ben ne yapmalıyım, benim en büyük görevim nedir? Sorusunu kendisine sorarsa hemen ona söyleriz biz. Peygamber Efendimizin verdiği vazifeyi ona hatırlatıyoruz.
Hı hı.
Senin en güzel vazifen çocuğunu güzel bir şekilde edeplendirmek, terbiye etmektir.
Evet.
Yetiştirmektir. Demek ki bu hadis مَا نَهَلَ وَالِدٌ وَلَدَهُ diye devam başlar.
Hı hı.
Şimdi babaya özel bir hadistir bu. Babaya özel bir hadistir.
Evet.
Biraz daha genel, hem anneyi hem babayı ilgilendiren hadis-i şerifte şu: bir kişinin kendi çocuğunu bir defacık tedip etmesi, edeplendirmesi bir sağ miktarında bağış yapmaktan daha üstündür.
Hı hı. Evet.
Şimdi bir sağ 2120 gram. Yani siz bir defacık çocuğunuzu güzel bir şekilde edeplendiriyorsunuz, terbiye ediyorsunuz.
Hı hı.
Bunun karşılığını 2 kilodan fazla izzet ikram yapma, lokum, şeker, leblebi vesaire hibe ederek veya 10 tane kitap başkalarına hediye etmiş gibi sevap kazanıyorsunuz.
Hı hı. Herhalde baba burada edeplendirmenin üzerinde durmak gerekiyor. Edeplendirme nasıl olacak şeklinde. Şimdi çocuklara sormuşlar nasıl babalardan hoşlanıyorsunuz diye. Çocuklar böyle kalın sesli, tok sesli, güçlü kolları olan, aynı zamanda kendilerini hem sevecek hem arkadaşları olacak ama aynı zamanda da yaramazlık yaptıklarında o güçleriyle, otoriteleriyle kendilerine sınır koyacak babalardan hoşlandıklarını söylemişler.
Evet.
Yani bakın kimse demiyor yani yumuşak bir baba olsun, yumuşacık olsun, lokum gibi olsun, her dediğimi yapsın demiyor. Yani çocuklar bile bunun aslında farkındalar. Yani şimdi siz edeplendirme dediğiniz zaman aklıma o geldi. Edeplendirmede herhalde kasıt aynı zamanda güzel örnek olmak olduğu gibi çocuğunuz bir olumsuz ters bir hareket yaptığınızda orada çocuğa sınır koymak, hayır bu böyle değil deyip bir sınır koymak, disiplin icra etmek, arkasından da çocuğa güzel bir davranış nasıl olur onu göstermektir herhalde edeplendirme.
Evet. Şimdi bu nasıl olacak peki? Bu şimdi küçük bir tablo örnek söyleyecek olursak, mesela meşhur yine pedagoglardan, araştırmacılardan Haluk Yavuzer'in kendisine müracaat eden anne babalar, aileler diyelim, ailelerden 9000 aileden rastgele 1300 aile seçtim diyor, rastgele.
Hı hı.
Ve baba ilgisini araştırdım. Bu 1300 aileden %65'inde babalar çocuklarıyla hiç ilgi kurmuyorlar. İlgisizler.
Hmm.
İlgisiz babalar. Yani şu anda Türkiye'nin görünen tablosundan eğer şikayet ediyorsak bunun suçlusu başta babalardır.
Evet.
%65. Yani anneleri temize çıkarma gibi bir gayretimiz yok ama anneler çabalıyor. Anneler gayret gösteriyor. Bir şeyler yapmak istiyorlar. Belki de bilemiyorlar. Çünkü ben konferanslara davet ettiğim zaman veya anneler benimle çocuklarıyla ilgili görüşmeye gelecekleri zaman mutlaka babalarını getirin dediğim zaman hocam gelmez ki.
Getiremiyorum. Geçen gün hemen bir babayla karşılaştım. Dedi ki hocam ben sizi hatırlıyorum. Bir zaman Yunus Emre'de konferansınıza gelmiştim. Bizim hanım bir yerlere gidemerken kendi başına gidemez de o vesileyle gelmiştim ama memnun oldum. Şimdi hanımlar beylerini bu tarz yerlere götürürken bence çeşitli taktikler uygulayabilirler.
Evet.
Yani beni götür. Adam illa hani ben biliyorum git sen öğren diyorlar ya beyefendiler.
Evet, öyle diyorlar.
Sen nereden biliyorsun? Ya ben bunu öğrenemedim bir türlü. Ben yıllardan beri bu işin içindeyim, araştırıyorum. Ben bu işi çok iyi biliyorum diyemiyorum.
Evet.
Bir baba olarak, dede olarak çok eksiğimin olduğuna inanıyorum. Peki sen nereden biliyorsun bunu?
Evet.
Nereden biliyorsun? Kaç tane kitap okudun? Hangi araştırmaları yaptın? Şimdi %65 baba böyle.
Terbiye ile ilgili, çocukla ilgili, anne baba ile ilgili ya da insanı ilgilendiren konularda herkes bir şey söyleyebilecek kudrette. Yani herkes bir şeyler söyleyebilecek durumda. Sokaktan geçen bir insana sorsanız, mikrofon uzatıp insanla ilgili bir şeyler söyle, annelerin görevleriyle ilgili, babaların görevleriyle ilgili bir şeyler söyle dediğiniz zaman herkes az çok konuşabilecek bir şeyler söyler. İnsanla ilgili konular hep bu şekilde algılandığından dolayı ve hayatın tam ortasında olduğundan dolayı bu bir yanılsama aslında. Yani herkesin her şeyi bilmesi mümkün olmadığı gibi bu konularda da özellikle beyefendilerimizin kendilerini çok şey bildiklerini zannediyorlar bu konularda da. Yani çocuk terbiyesi nedir ki, işte şu şöyle şöyle şunları yaparsanız tamam. Annelik babalık görevleri nedir ki şunlar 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 tamam şeklinde algılanıyor. Yani halbuki bunun bir bilimi var, detayları var, prosedürü var. Bunları bilmek işin tabii ehline ve uzmanına münhasırdır. Dolayısıyla onları dinlemek ve bizden bir kalem önde bir şeyler bilen insanları dinlemek bize aslında çok fayda katar. Herhalde bilmediğini bilmek aslında işin önemli püf noktalarından da birisi.
Şimdi bizim annelerimiz, babalarımız eskiler.
Evet.
Yani biz kitap mı okuduk? Biz kötü mü yetiştirdik çocuklarımızı derken haklı bir noktaları vardı. O zamanki yani tarım toplumunda özellikle anneler, babalar çocuklarıyla beraber işe gidiyorlardı.
Evet.
Çocuklar babalarının tarlada, bağda, bahçede nasıl terlediğini görüyorlardı. Birbirlerine yardımcı oluyorlardı. Şimdi özellikle bilgiye, kitaba, dinlemeye ihtiyaç olmasının sebebi Yani babanın tamamen çocuktan kopuk işlerde çalışması. Yani artık tarlada çalışmıyor ki, ya fabrikada çalışıyor, ya herhangi bir resmi dairede çalışıyor veya patron çok yoğun işi var, gece gündüz işinde babadan kopuk, dolayısıyla çocuk babayı görmüyor.
Evet.
Bu durumda babalarda da şöyle bir mazeret, çok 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 çalışıyorum, Ben para kazanıyorum.
Çok yoğunum, çok çalışıyorum. Nafaka temin ediyorum.
Hazır ekmek düşmanları zaten bunlar. Yani hanımın da hele özellikle ev hanımıysa çocuklarıyla o ilgilensin. Hayır efendim. Hayır, burada işte bir yanılma var.
Evet.
Burada yanılma var. Yani çocuk babasıyla oynamalı. Çocuk babasının omuzuna çıkmalı. Baba çocuğuna masal anlatmalı. Baba çocuğuna kitap okumalı. Yani peki bu ne zaman olacak? Ne zaman olacak? Çok yoğun musunuz? Evet, 5 dakika ayırın. 10 dakika ayırın. 20 dakika ayırın. Göreceksiniz bazen 5 dakika çocuğa 5 saat gibi gelecektir. Çocuklar sizi anlar. Siz çocuklarınızı anladığınız an çocuklarınız da sizi anlayacaktır. Esasında kaybettiğimiz nokta bu. Yani çocuklarımızı, eşlerimizi anlama gayretine maalesef girmiyoruz.
Evet.
Yani insanlar bu gayrete girmiyor. Bu gayrete girmeyince ondan sonra da ya nasıl olsa olur. Şimdi bir rakam daha söyleyeceğim. Bunu hatırlatacağım. Ben bunu bazen söylüyorum çünkü 70 bin babayla yapılan görüşme sonucunda yani 40 tane, %40, 100 kişiden 40 baba çocuğunun hangi sınıfta okuduğunu bilmiyor. Nerede? Türkiye'de. Büyük şehirde 70 bin babayla yapılan
Evlenip gitmişse oturduğu yeri bilmiyor.
veya hani şimdi bu siz çocuğunuzun %30 öğretmenin adını bilmiyor.
Bilmeyenler de var. Hangi semtte oturduğunu bilmiyor mesela. Büyük şehirlerde.
Bir baba çocuğu 5 yıl okuyor, düşünebiliyor musun? Öğretmenin adını bilmiyor.
Evet.
Burası Türkiye. Burası Türkiye. Şimdi nasıl çıkacağız biz bu işin içinden? Şimdi ben özellikle söylüyorum, babalar hele ararsa çocuğunun okuluna gittin mi diyorum. Ya o işleri hanım yapıyor diyor. Benim işim çok yoğun.
Hiç olmazsa bir kere git.
Evet, sizin işiniz ne kadar yoğun olursa olsun dişiniz ağrıdığında dişçiye gidiyor musunuz, gitmiyor musunuz? Biz de diyoruz ki çocuğunuz diş ağrısından daha önemlidir.
Evet.
Çocuğunuza bir zaman ayırmak. Yani bazen sabah eğer anne götürüyorsa bazen değişiklik yapın, siz götürün.
Anne alıyorsa siz alın eğer servisle gelip gitmiyorsa. Veli toplantısına periyodik olarak anne gidiyorsa bazen siz gidin. Gidin. Yani çocuğun okulunu bir görün bakalım ne durumdadır. Çocuk babayı görsün.
Benim eşim de mesela dikkat ediyorum, veli toplantılarına daha çok gitmeye başladığı zaman çocuklarla zihnen daha ilgili oluyor. Yani veli toplantılarına gitmediği zaman daha kopuk oluyor. Neden? Çünkü veli toplantısında çocuğunuzla ilgili birçok şey söyleniyor. İster istemez onu dünyanıza alıyorsunuz. Geldiğiniz zaman da çocuğumla ilgilenme gayretine giriyorsunuz. Tabii şöyle babalar da var. Hiç gitmiyor gitmiyor. Veli toplantısına gidiyor. Biraz da olumsuz bir şey duyarsa gelip çocuğunun üzerine baskı yapan, şiddet uygulayan babalar da oluyor baba. Yani bunu da söylemek lazım. Hani ayda yılda bir veli toplantısına gidince de böyle bir durum oluyor. Bunun da önüne geçmek lazım.
Şimdi esasında mesela anneler babalar bazen problem olduktan sonra okula gitmeye başlarlar ya.
Evet.
Şöyle bir şey yaparsak çocuklarımızın özellikle küçüklüklerinde zaman zaman gider okulda görünürsek bu Ahmet'in örneğinde olduğu gibi çocuklar okulda görünce daha değişiyorlar. Özellikle ilkokul 1'de, 2'de, 3'te, 5'te, 6'da diyelim. Çocuklar babalarını okulda gördükleri zaman babalarıyla daha güzel iletişim kurarlar. Baba neden geliyor? Daha çok bu yaştaki çocuklar, çünkü baba benim için geliyor.
Evet.
Yani benim problemim için geliyordan daha çok
Benim için geliyor. Derslerimi sormak için geliyor.
benim için geliyor. Ergenlik döneminde problemler olabiliyor. O zaman belki gitmek daha fazla olacak.
Ergenlik döneminde de tam tersi zaten çocuklar utanıyorlar baba. Anne babanın okula gelmesinden.
Ha.
Görüntülerinden utanıyorlar da.
O zaman
Öyle bir durum da var.
utanıyorlarsa biz zaten yeni bir şey keşfetmedik ki.
Hı hı.
Problem üzerine gelmedik ki biz. Problem çıkmadan da geliyorduk, problem çıkınca da geliyoruz biz.
Evet.
Yani elimizde güzel bir bahane oluyor. O zaman annelere, babalara şunu söylüyoruz. Çocuklarımızın okullarına küçük yaştan itibaren babalara söylüyoruz artık. Babaları konuşuyoruz ya bugün. Zaman zaman okula gidin. Veli toplantılarına gidip çocuğunuzla ilgili olumsuz konuları duyduğunuz zaman gelip de eve bağırıp çağırmayın. Aile toplantısına bırakın veya bir toplantı ihdas edin, hemen toplantı. Orada durumu konuşun. Ya böyle böyle konuşuldu. Bu acaba neden oluyor? Bizden beklentilerin var mı yavrum? Çocuğum, kızım, oğlum gibi böyle bir yaklaşımla. Yoksa mahcup oldum, rezil oldum topluluğun içinde. Esasında tabii öğretmenlerin de dikkatli olması lazım da Öğretmenler de bazen öyle yapıyorlar ya.
Evet.
Yani ben veli olarak gittiğim zaman bu tarz konulara çok rastlıyordum ve öğretmenlerle anneler babaların çok tartışmalarına şahit oldum maalesef yani. Orada da arabuluculuk yapmaya çalıştık. Siz sebep oldunuz falan diye baba kalkıyor, başlıyor bağırıp çağırmaya orada öğretmene karşı. Onların da böyle problemli, çok problemli çocukları varsa anneleriyle babalarıyla özel görüşmeleri, sizinle ayrıca bir dışarıda görüşelim veyahut da beni bekleyin gibi bir şey söylemeleri daha uygun.
Evet.
İnsanlar kendi çocukları ile ilgili topluluklarda, kalabalıkların içinde daha çok iyi özelliklerini söylemekten hoşlanırlar.
Tabii ki. Yani insanın fıtratında var.
Yani onlar hoşlanırlar diye öyle yapacak mıyız? Evet, bazen yapacağız.
Doğru olan özellikler üzerinden.
Tabii yani her doğru her yerde söylenmeyeceğinden dolayı çok olumsuz tarafları da oralarda mümkün mertebe söylememeye çalışacağız.
Evet. Herhalde burada işkolik babalara da seslenmek gerekiyor özellikle. Yani ne kadar yoğun olursanız olun, hayatınızda çocuklarınız, aileniz sizin önceliğinizdir, önceliğiniz olmalıdır. Bunu böyle bilmekte herhalde fayda var. Sevgili dostlar, araya gireceğiz. Bir spotumuz var. Spotlarımızı dinleyelim. Daha sonra görüşeceğiz. Bir yandan da bilgisayarla mesajlarınızı göndermek isterseniz dost çocuk yazıp bir boşluk bırakıp 38 10 38 34'te mesajlarınızı iletebilirsiniz.
Cep telefonuyla da oluyor değil mi?
Cep telefonuyla da oluyor. Evet. Ara vaktimiz geldi, görüşeceğiz.
Çocuk evin bir köşesine çekilmiş, yere serdiği büyükçe bir mukavva üzerinde küçük toprak bir kaseyi boyamaya çalışıyordu. Kaseyi rengarenk boyayacak, üstüne yazın gittikleri denizden getirdiği deniz kabuklarını yapıştıracak. En sonunda hepsini vernikle parlatıp Anneler Günü'nde annesine hediye edecekti. Hayalindeki kaseyle meydana çıkarmaya çalıştığı şeyin birbirine benzememesinden canı sıkılmıştı ama yine de bir şeylerin ellerinde oluşuyor olmasından haz duyuyordu. İyi kötü bir iş üstünde ilerlemekten memnundu. Bir ara babasının kendisini seyrettiğini fark etti. Babası bu çalışmasından hoşlanmıştı herhalde. Çocuk belli belirsiz bir gurur duydu. Baba yerinden kalkıp oğlunun yanına gitti. Çocuk sevindi. Babasının başını okşayıp "Aferin oğluma, ne kadar güzel oluyor" demesini bekledi. Göz ucuyla babasına bakıyor, gururla gülümsüyordu. Az sonra gülümsemesi donuverdi dudaklarında. Babası elinden fırçayı hiddetle alıp "Beceriksiz herif" diye bağırdı. "Oldu mu bu şimdi? Ziyan ettin kaseyi." Çocuk ne yapacağını şaşırmışken baba bir emir verdi. "Kalk oradan." Baba çocuğun oturduğu yere geçip fırçayı suda yıkadı. Toprak kaseyi yeniden boyamaya başladı. Çocuğa da "Seyret" dedi. "Seyret de nasıl yapılacağını öğren."
Çocuk elleri arkasında, başı önünde, yanakları kıpkırmızı, kaseyi boyayan babasını seyrediyordu. Çok korkmuş ve kırılmıştı. Kendine güvenini bir anda kaybetmişti. Kanatları kırılmış bir minik kuş gibiydi. Kendini ne kadar ağırlaşmış hissediyordu. Demek kanatları kırılınca böyle oluyordu kuşlar. Baba elinde fırça, oğlunun geleceğini boyayıp duruyordu. Kapkara.